Ee, burada e, aslında tabii denizciyiz yani.
Girebilirsin devreye Ufuk. Ya bir şey, ilişkiniz ne? Yani şey olarak kurumsal anlamda. Evet.
En, en, en ana parantezimiz denizcilik.
Evet.
E, denizci bir ülke olmak için e, amatör denizciliği teşvik etmemiz gerekiyor.
Evet.
E, ve denizde de güvenliğin sağlanması gerekiyor. Öncelikli olan bu. E, Türkiye'de can arama kurtarma faaliyetlerini Sahil Güvenlik Komutanlığı üstlenmiş durumda. Bütün kıyı şeridimizde Sahil Güvenlik Komutanlığı e, denizde e, aranması, kurtarılması gereken kim varsa canlı olarak e, onu Sahil Güvenlik Komutanlığı üstlenmiş durumda, görev olarak verilmiş. E, mal kurtarma konusuysa e, tekel bölgelerindeki belli alanlar e, seçilmiştir. Kıyı Emniyeti Gemi Kurtarma e, Genel Müdürlüğü tarafından ve onların ekipmanları yetişkin personel, yetişmiş personeli tarafından yapılmaktadır. E, fakat sivile e, gelindiğinde, küçük alanlarda mikro ölçeğe gelindiğinde e, DAKSAR gibi e, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarına ihtiyaç olduğu ortaya çıkmıştır zaman içerisinde. Murat Bey ve e, kıymetli e, S T K'sı da burada inanılmaz bir alanı, on sekiz milyonun yaşadığı e, bir kentten bahsediyoruz.
Sadece İstanbul için geçerli değil mi?
Evet evet sadece belli bir bölgede e, Kalamış'ın etrafından yarım e, daire çizdiğinizde on iki millik bir alan içerisindeki e, deniz turizm, deniz sporu e, faaliyetleri kapsamında oluşan e, hadiselerde e, DAKSAR çok çok önemli bir süpürücü, alan temizleyici e, görev üstlenmektedir.
Evet efendim.
En çok ne tür kazalar yaşanıyor denizde?
Efendim en çok e,
Mesela bu gençler, belli yaşı küçüklerde böyle deniz sporlarıyla ilgileniyorlar. Son zamanlarda çok revaçta, herkes ilgileniyor ama riski de yüksek. En çok neyle karşılaşıyoruz?
arz edeyim efendim.
Estağfurullah.
En çok e, tekne sahiplerinin teknelerindeki arızalar.
Ha öyle mi?
En çok tabii en çok olan ama arıza olunca şöyle oluyor. Tekne sürüklenmeye başlıyor. Sürüklenme adaya doğru olursa veya kıyıya doğru olursa rüzgara göre kayalara çarpma riski başlıyor. Başka teknelerin üzerine gitme riski başlıyor. Tekne bu arada su alıyor olabiliyor.
Hmm.
İşte bunlar sonu daha vahim sonuçlara varabilecek e, olayların başlangıcı. Bu anlamda biz veya diğer unsurlar zamanında intikal edersek e, daha vahim olmadan olayı e, çözmüş oluyoruz.
Ölümlü kazalar da var değil mi yaşanan?
E, tabii maalesef var efendim, evet var.